Bark Yapı Mühendislik.
Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Bark Yapı Model üçe göz atacağız. Gelin beraber villamızın teknik özelliklerine, tasarımda dikkat edilen noktalara ve mekanlar ile çevrenin birbirleriyle olan ilişkilerine bakalım. Model üç villamız üç katlı, beş oda, iki salon olacak şekilde tasarlanmıştır. Tasarımlarımızı hayata geçirirken insan ve doğa arasındaki ilişkiye büyük önem veriyor. Arazinizin topografik durumuna göre tasarımımızı hayata geçiriyoruz. Bu ilkeyle mevcut araziyle yola çıkarak villamızı toplamda iki ayrı giriş seçeneğiyle iki farklı kotta konumlandırdık. Şimdi de gelin villamızın içine göz atalım. Ana girişte kıyafet ve ayakkabılarınızı koyabileceğiniz portmanto ve ayakkabılık yeriyle garajınıza arabanızı park ettikten sonra evinize kolayca geçiş yapabilmeniz için garaj ile koridoru birbirine bağladık. Salonumuza geçtiğimizde ise aileniz ve misafirlerinizle yapacağınız sohbetler nostaljik ve sıcacık geçsin diye şömine teşkilatı ve ferah oturma düzeniyle tasarlanmıştır. Salon, mutfak ve yemek odalarına geçişler tek bir aks üzerinden kurgulanmış olup mekanlar arasındaki geçişler kolaylaştırılmıştır. Modern tarzda tasarlanmış mutfağınızda geçirdiğiniz zamanı en keyifli hale getirmek amacıyla hazırlama, pişirme, sunum aşamaları geniş ve ferah depolama alanlarıyla birleştirilerek en işlevsel hale getirilmiştir. Villamızın üst katına geçerken merdivenimizin gün ışığından en verimli şekilde faydalanabilmesi için dikey lineer pencereler tercih ettik. Üst katta ise ailenizin ve misafirlerinizin kullanabileceği bir banyo ve çamaşır odası ile kalabilecekleri birbirinden kullanışlı üç adet yatak odası tasarladık. Yatak odalarına da eklediğimiz ebeveyn banyolarıyla yatak odalarını daha kullanışlı hale getirdik. Ayrıca ortak yaşam, yemek, mahrem, temizlik alanlarını birbirinden ayırarak tasarladığımız villamızda her alanı işlevsel olarak kullanmaya özen gösterdik. Bununla beraber zemin katta tuvalet ve lavabo kısmını ayrı olarak tasarlayıp merdiven altı boşluğuna da fazla eşyalarınızı koymanız amacıyla depomuzu ekledik. Son olaraksa beraber doğayla iç içe girişimiz bahçe katına bir göz atalım. Siz de hayallerinizdeki eve sahip olmak için hafif çelik konstrüksiyonlarla yapılan taşıyıcı sistemlerimiz, ısı, ses, su izolasyonlarında kullandığımız birinci sınıf malzemeler, arsanıza uygun yerinde çözümlerimiz ile alanında uzman mimar, mühendis ve teknik ekibimizle istekleriniz ve zevklerinize göre tasarlayacağımız evinizi hayata geçirebilirsiniz. Bark Yapı Mühendislik, yirmi dört senelik tecrübesiyle hayallerinizi gerçekleştirmek üzere sizlerle.